Özgetrafikte YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün pastırma diyarı Kayseri'den sizlere sesleniyoruz. Ama tabii ki pastırma bahane, M M Power şahane desek şöyle güzel bir slogan oldu mu?
<laughs> İyi kafiye.
Hem insanlığını hem de arabacılığını çok beğendiğim M M Power'dan Mustafa İlhan ile birlikteyiz. Nasılsınız efendim?
<laughs> Teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim? Hoş geldiniz.
Ben de iyiyim. Nasıl kötü olabilirim ki, böyle <laughs> harika bir araçla birlikteyiz. B M W'nin en güçlü spor otomobili M üç ve M üçün ilk çıkardığı model olan E otuz ile birlikteyiz.
İlk çıkardığı.
Ama bu E otuzda neler yaptınız? Şöyle bir en baştan anlatırsanız çok mutlu olurum.
Şimdi öncelikle bu E otuzda tabii dış renk kombinasyonu ve mekanik olarak bayağı bir şey yaptık tabii. Uzun bir süre geçti.
Renk demişken rengini de bir söyleyelim mi? Hem de ismini söylemiş oluruz.
Şakir Orange.
Evet, ona biz Şakir diyoruz.
<laughs> Ha, bizim, bizim dilde de hemen Şakir oldu o.
<laughs> İsmi var.
Şakir Orange tabii B M W'nin böyle özel pist isimlerinden bir tanesi. iki bin on dört on beş yıllarında ilk defa üretiliyor. Ben E otuzda olmayan bir renk yapmıştım. Hani dışta en ilgi çeken ve diğer E otuzlardan ayıran özelliği bu rengi oldu. Onun dışında tüm M üç parçalarıyla donattık şu anda gördüğünüz gibi.
Aslında siz bunu makyajlı bir şekilde aldınız. Sonradan makyajsıza çevirdiniz desek daha doğru olur değil mi?
Aynen öyle. Şimdi E otuzla çok uğraşanlar biliyordur ama çok arabayla ilgisi olmayanlar için de şöyle kısaca açayım onu. Normalde E otuzlar iki farklı versiyon üretiliyor. İlk önce makyajsızlar ve daha sonra makyaj gören L C I dediğimiz facelift kasaları. Ben çok böyle E otuzu M üçe çevirmek için araştırma yaparken çok düzgün bir makyajsız araba bulamadım. Çünkü M üçler makyaj görmüyor. Aldığım arabada çok güzel bir kasaydı ve makyajlıydı. Biz ne yaptık? O zaman arabayı makyajla çevirelim dedik. M üç olması için makyajla çevirdik.
Aslında orijinale döndürmüş oldunuz.
Aynen, onun hikayesi de bu şekilde başladı.
O zaman şöyle bakalım mı? İnceleyelim mi? Yan tarafa ben mi geleyim, siz mi böyle gelirsiniz?
Tabii, tabii, tabii. Nasıl isterseniz.
Jantlardan bir başlayalım.
Evet, üzerinde Oz Racing'in üç parça forged bir jantı var. Tabii bir on yedi inç bunlar.
Çok güzel duruyor.
Bu on yedi inçlerin takılma sebebi de aslında en önemli sebeplerinden bir tanesi de büyük bir fren kiti var arabanın üzerinde.
Hı hı.
Biz tabii motorunu ve ona benzer mekanik gücünü değiştirdiğimiz için aynı şekilde durma gereksinimi de sağladığı için aynı o motorunu taktığımız aracın frenlerini taktık oraya. Ki on yedinin altında da sığmıyor zaten fren oraya o jantlara. Mecburen on yedi jantları takmış olduk.
Çok güzel duruyor ama. Rengi de efsane. Jantlarla da uyumu harika olmuş. Başka neler yapıldı? Anlat anlata şöyle bir dış tasarımını bitirelim istersen.
Yani bu arabanın dış vücudundaki değişiklikler yani yüz on tane parça değiştirilerek yapılıyor. Genelde normal E otuzla E otuz M üçün arasındaki farkları sadece işte dört tane çamurlu biraz daha böyle vücut yapmış bir kas çalışmış bir araba gibi görünüyor ama her şeyi farklı bu arabanın. Ön camından tutun içindeki o iç parçaların değişmesine, hani bagaj kapağı bile farklı bu arabanın. Sadece normal E otuzla aynı olan parçası kabut ve iki kapısı. Geri kalan her şeyi farklı.
yüz on parça mı dedin?
Evet, yüz on parça komple değişti ve M üçe dönüştürüldü. İstanbul'da bizim Erkan Usta üçüncü yaptığı arabaydı. Kaborta ve boyasını ben onlara teslim etmiştim. Mekanik ve diğer işte arabanın renk kombinasyonu için yaptığımız şeyleri de ben Kayseri'de kendi garajımda devam ettim.
Ankara'ya hiç uğramadı mı?
Bu arabayı sadece Otofest'e getirdim. O da sevgili Mesut Başkan'a da selamlar.
Hı hı. Evet. Sevgiler, selamlar.
Onlarla beraber iki sene boyunca orada yaptığımız büyük bir etkinlikti.
Orada birinde sürerek getirdim, birinde yine çekiciyle gelmişti. Ankara'da ilk defa bu M üçü orada ilk defa Otofest'te gördü herkes.
Valla genelde böyle hani bir sürü projen olduğu için çoğu böyle Ankara'da Ferros'a falan uğruyor. Ferhat Usta'ya da buradan sevgiler selamlar.
Evet.
Eser abi aynı zamanda. O zaman şu arkaya doğru bir geçelim son olarak.
Hı hı. Zaten arka tarafta M üç Evo'nun parçaları var bu arabada. Bagaj spoilerinde işte bu spoiler geriye doğru açılıyor ve pist kullanım için iyi bir downforce sağlamak için.
Bayağı bir kanat oluyor yani.
Tabii kanat oluyor, bayağı uzuyor.
Hı hı.
Evo parçaları var. Önde de Nürburgring eki dediğimiz Evo'nun altına ekstradan bir ön lip var. O ince bir siyah parça. Bunun gibi değişiklikler yaptım ama araba dışarıdan bakıldığında standart bir E otuz M üç görünümünden hariç Star Sex stoplar var bunda. Siyah farlar var yine aynı renk kombinasyonunu tutturabilmek için. Bunun gibi böyle değişiklikler yaptım ki arabanın dışında özellikle klasik bir araba topluyorsanız biraz daha orijinaline sadık kalarak modifiye etmeniz gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Çok dar bir alan aslında bu.
Bütün projeleriniz çok güzel. Hepsine böyle hayranlıkla bakıyoruz, takip ediyoruz ama bu bambaşka ya.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten E otuz deyince zaten herhalde bütün fanatikler izliyordur diye düşünüyorum şu anda. Otur izle. Arabanın bir ruhu var ve yıllarca geçmeyecek. Her zaman böyle bizi mutlu edecek bir tarzı var.
E otuz, e, ben çok E otuz seven biriyim ve yıllardır sayısız E otuz hazırladım. Şu anda garajımda en fazla kasası olan araba E otuz. üç tane var. Diğerlerinden hep birer tane kaldı. Yani çoğunu sattım. E otuz M üç ilk M üç olması sebebiyle de bizim yaş grubundaki insanların hep sevdiği bir arabaydı. Ki ben çok böyle hayalini kurarak başlamıştım ve bu arabayı o yüzden yaptım. Bir de bunun kardeşi var. Ondan da inşallah bahsederiz seninle.
Tabii ki aynen öyle. Bu arada garajı bilenler zaten biliyordur ama bilmeyenler de bence şöyle bir baksınlar. Instagram adresi zaten aşağıda. Orada da daha sonradan tanıtmamızı istediğiniz, daha çok ilginizi çekeceğini düşündüğünüz bir araç varsa lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoyu belki inşallah Ankara'da olur.
Artık sen artık burayı artık bir...
Sen gelmezsen ben yine gelirim.
<laughs>
Sevdim çünkü Kayseri'yi. Buradan çıkışta da güzel bir Kayseri yemeği yiyeceğiz herhalde birlikte.
Tabii tabii aynen. Aynen.
O yüzden ben gelirim. Lütfen bizimle paylaşın yorumlarda. Biz de oradan bakalım en çok hangi araç isteniyorsa onunla ilgili yine güzel bir proje yaparız.
Hı hı.
O zaman istersen test sürüşümüze geçelim.
Tabii.
Test sürüşünde hem aracın tarihiyle ilgili hem de değişikliklerle ilgili daha fazla bilgiyi sizlerle paylaşıyor olacağız. O zaman başlayalım.
Buyurun.
E otuz M üç ile test sürüşümüze başladık. Öncelikle bu koltuğu bana verdiğin için teşekkür ediyorum.
Şu anda ilk bayan kullanıcı sensin bu arabada.
Ya ne kadar mutluluk verici bir şey. Hem E otuz kullanıyor olmak bir kere çok mutluluk verici, hem de Şakir'i kullanıyor olmak ayrı bir mutluluk verici.
Evet, Şakir farklı bir duyguya sahip bir araba. Biz tabii kendimize göre modifiye ettiğimiz için arabayı bayan bir kullanıcının E otuz bir de böyle biraz hormonlu bir E otuzu Nasıl kullanacak diye ama sen <laughs> bayağı iyisin.
Nasıl kullanıyorum? İlk kez bir E otuz kullanıyorum bu arada. Benim için bambaşka bir deneyim oluyor.
Evet. E, bir de E otuzun en sevdiğim yanlarından biri bu küçük Recaro koltuklar falan tam sanki bir bayan ölçülerine ait.
Çok mutluyum.
Özellikle kokpitin dönüşü.
Değil mi? Tam bana göre ya. Benim mi olsa bari falan diyormuşum.
<laughs>
Alsam mı ne yapsam bilmiyorum, satar mısın?
Satmıyorum bunu ama tabii şu andaki gibi kullanabilirsin en azından. E, ilk İlk dediğim gibi ben çok merak ediyorum böyle buna benzer yaptığımız arabalar bayan kullanıcılar nasıl kullanıyor diye.
İstediğin zaman gel kullan ama isteme diyorsun.
Senin sayende de bunu görmüş olduk ki sen bayağı uzun zamandır sanki E otuz kullanıyor gibi kullandın.
İlk kez kullanıyorum bu arada.
Ama dedim ya çok böyle hani minik bir araba bu araba.
Hı hı. Çok tam bana göre diyorum ya yani. Zaten o bir efsane, satış rekorları kıran bir araçtan bahsediyoruz. Hatta şöyle birazcık tarihinden istersen bir bahsedelim kısaca.
Evet.
bin dokuz yüz seksenlere gittiğimiz zaman Mercedes yüz doksan E'yi bilmeyenimiz yoktur herhalde diye düşünüyorum.
yüz doksan E'ye de buradan sevgiler. <laughs>
B M W oturmuş demiş ki ya bu Mercedes'i benim bir şekilde böyle ne yapmam lazım, geçmem lazım otomobil sporları için. Benim de artık bir otomobil üretmem lazım diye böyle bir arayışa geçmiş.
Aynen.
Bir düşünmüş, bir kendini şöyle bir ne yapmış?
Bir silkelemiş, bir kendine gel demiş.
Bir silkelemiş. İyi de yapmış bence.
Stuttgart'ları geçmem demiş. Ve bu D T M yarışlarında bu rekabet aslında oradan doğuyor, başlıyor.
Aha.
Tabii onlar da bir araba geliştiriyor yüz doksanı. Mercedes'te B M W Motorsport departmanında ilk üç serisini böyle reaksiyona uğratarak. Bir de en büyük özelliklerinden bir tanesini söyleyeyim sana. Bu araba aslında yarış arabası yapılıyor ve daha sonra normal cadde arabası yapılıyor.
Binek olarak. Aynen.
Şimdiki yeni M üçler, M dörtler bu şekilde yapılmıyor. İlk önce arabanın normal üretiliyor. Onun üstüne yarış platformu yapılıyor.
Tabii.
Bu arabanın en büyük özelliği o.
Çok güzel bir şeye değindin. Aynen öyle ve ilk üretildiği zaman B M W işte o zaman sorumluları diyor ki yani ilk önce beş bin adet bir yıl içerisinde üretip satmamız gerekiyor ve aslında çok şüpheliler bu konuda.
Aynen.
Acaba hani tutulacak mı, satabileceğiz mi? Çünkü ilk kez aslında o dönemde böyle bir seri yapılıyor.
Evet.
Hatta o dönemde işte M birlerde kullanılan bir altı silindirli bir motoru buna uygun görüyorlar. Fakat işte ağırlığından dolayı iki silindirini silip dört silindirli bir motor olarak bunu bir üretiyorlar.
Evet. dört silindir.
Sonra ne beş bini, kaçıncı beş bini üretip satıyorlar falan.
Tabii canım, ondan sonra binlerce üretiyor.
Aynen öyle. Gerçekten zaten hepimizin gönlünde taht kurmuş efsane bir otomobilin içindeyiz. Bunu anlat anlat zaten bitiremeyiz. Burada benim merak ettiğim şey daha çok M M Power kısmı. Yani sizin yaptığınız bu harika projeleri zaten birçok otomobil sever, ben de dahil, hayranlıkla takip ediyoruz, izliyoruz, biliyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ama lütfen bu araçla ilgili neler yaptığını birazcık bize anlatırsan çok mutlu olurum.
Bu araba hani diğer E otuzlardan ayırdığımız özelliği, ben tabii renkleri işte rengini falan da değiştirdik evet ama biraz daha böyle motor mekanik olarak da iki bin beş model bir E kırk altı M üçün motoru üstünde mevcut.
Evet.
üç yüz kırk üç beygirlik üç nokta iki hacimde atmosferik bir altı silindir motor bu. Bu motorla birlikte şanzımanı yine E kırk altı M üç, şaftı, diferansiyeli E kırk altı M üç, beraberinde de frenler, videonun başında anlattığımız gibi frenler tabii sığmıyordu o şeyin üzerine. Bunun gibi değişiklikler yaptık ki biz aynı o güçteki arabayı aynı şekilde durdurabilelim diye. Tabii E kırk altı bin altı yüz elli kiloluk bir araba.
Evet.
Üzerine taktığımız E otuz bin üç yüz elli kiloluk bir araba. Hani daha eğlenceli bir araba haline getirdi bu arabayı.
Rolling falan da yapıyorsunuz bu arada ya.
Tabii tabii. Tabii.
Onlara da geleceğiz. Hangisi alıyor, hangisi alamıyor falan filan.
<laughs> Tabii tabii.
Aynı motor olunca şimdi.
İnsanlar çok merak ediyor onu.
Evet.
Modifikasyon görmüş arabaların. Diğer arabalarla mücadelesini herkes çok merak ediyor. Bir de ben çok eskiden bu rolling videoları, aslında biz yarışmıyorduk ama biz yaptığımız modifiyeleri ileriye mi gittik, geriye mi gittik?
Evet.
Bunun gibi denemeler yapıyorduk.
O çok eski takipçilerimiz bilir bizim o eski YouTube kanalında.
Hı hı.
Hep bana işte baskı uyguluyorlar.
Çok da keyifliler.
Arabayı yaptın abi, bir tane işte yarıştığı da bir görelim falan diye. <laughs> Bunun gibi denemeler de yaptık bu arabayla. Yani performans olarak bayağı yeterli, keyifli bir araba haline geldi.
Peki böyle şey, neden E kırk altı motoru seçtin? Yani onu da çok merak ediyorum. Niye onu uygun gördün?
Şimdi bu motor mekaniklerde işte biliyorsun M elli turbolar falan var. Bizim Tohan abi.
Hı hı.
Tohan abi de selamlar, sevgiler. Biraz, biraz önce fena fena.
Evet, onda da efsane bir E otuz var. Onda da bir işlem var. O işlemin bitmesini bekliyoruz. Sürpriz olsun. O da gelecek kanala.
İnşallah onu da çekersen sevinirim. Çünkü bizim çok eski videolarımızda da çok mevcut.
Çekeceğiz.
Benim videolarda da var. Biz Tohan abiyle hep beraberiz.
Hı.
Hatta biraz önce de telefonda konuştuk. Özellikle E otuzlara genelde M elli motoru swap yapıyor diyor herkes. Ben bu arabada bir M üç arabası yaptığım için gerçekten M-Power bir motor olmasını istedim. Ve E kırk altı M üç kupe ve kabrio üretiliyor. Bu da E otuz da aynı kupe ve kabrio üretiliyor.
Hmm.
Sedan hiç üretilmedi bu arabaların.
Evet.
O yüzden de hani onun bir ruhu olsun istedim aslında. O yüzden de bu motoru tercih ettim diyebilirim. Zaten motor üç yüz kırk üç beygirlik bir motor. Kendi motoru tekrar modifiye etmeme gerek kalmadı. Kendi stok orijinal motor gücünde.
Evet. Tam anlamıyla böyle aslında orijinal haline sen tekrar kavuşturmuş oldun. Ama şöyle bir şey var.
Yani.
Sizin bu orijinale çevirme projelerinizde orijinal fabrika çıkışlı arabalardan daha bence böyle nasıl desem onların aslında B M W'nin belki de yaptığı hataları siz gözlemleyip dediğim gibi fabrika çıkışlı halinden çok daha iyi performansa ve konfora sahip arabalar üretiyor.
Evet.
Yani üretiyorsunuz diyorum bak.
Aslında bizim ya yani bu özel üretim etiketi de işte oradan geliyor aslında.
Yani bir nevi üretiyorsunuz aslında.
Biz standart bir araba, yani bir normalde bir arabayı alıp orijinalini onu revizyon yapmak standart halde toplamak anlamına geliyor.
Aha.
Bizim yaptığımız şey aslında arabayı iyileştirmek. Senin de bahsettiğin gibi bu motor ağırlığına göre daha iyi bir süspansiyon özel ürettirdik biz bu Almanya'da.
Evet.
İşte ne bileyim bu taktığımız motora göre arabanın üzerindeki egzoz sistemini o da İtalya'da üretildi. Yani bunun gibi iyileştirmeler. Ne bileyim arabanın kendi orijinalinde kırmızı stoplar var. Biz bu renk değiştirdik ya. Değiştirdiğimiz renge göre bir stop taktık arabaya. Oo güzel.
Bu arada seni bir, bir yandan seni dinliyorum ama e, radyo falan da yok ya, ne gerek var?
Ses de bu arada aldık. <laughs>
Şu sese bir bakar mısınız?
Aynen bu arabada
Efsane gerçekten.
arkadaşlar S L dördün metal sesi ve Super Sprint'in birleşmesi.
E otuz kullanmışız herhalde, birazcık gazlayacağız değil mi yani?
Şurada ciğerde her şey şu an.
Evet, keşke şöyle önümüz birazcık da açık olsa da.
Şu anda seksen falan geldik. Ama şimdi Özge ilk geldi dedi ki ben dedi hayır dedi. Kesin dedi araba kullanmıyorum. Ben dedim yani sizin izleyicileriniz aslında senin kullanman <laughs> lazım.
Ama niye dedim onu? Evet, sen bana ısrar ettin. Şöyle e, hemen bu konuya birazcık açıklık getirmek istiyorum. Çünkü bazen soruyorsunuz mesela işte Nezir'le bir videomuz vardı, Shelby. Neden sen kullanmadın vesaire. Kullanamayacağımdan tabii ki de değil. Özgüvenli bir şekilde bunu söylüyorum ama şimdi bazı arabalar o kadar özeller ki.
Yok, direksiyonu gerçekten güzel bu arada.
Sendeki mesela M üç turuncu olan da çok özel bir araç.
Aha, aynen.
Mesela ona da sen dedin ki bana sen kullan onu çünkü biz çekecektik normalde, sonra E otuza karar verdik.
Dünyada tek olan.
Ben de dedim ki sana yani o araba bendeyken onu bir olur ya hani bir aksilik gelir başına vesaire falan, ben o kadar çok üzülürüm ki.
Biliyorum biliyorum.
O yüzden böyle nadir böyle çok özel araçları kullanma taraftarı değilim.
Çok fazla riske etmek istemiyorsun mu diyelim.
Aynen. Yani sahibi her zaman onu daha iyi tanır. Mesela bu arabaya geldim işte ilk oturdum sürüşe çıktım. Bir nevi aslında tanımıyorum yani. Hani ilk sürüşte ne kadar iyi tanıyabilirsin ki?
Evet. Ama şu anda ben sana şöyle söyleyeyim. Bizim hatta o caps'lerde de yer alır biliyorsun. Bunun gibi arabalar işte yazar orada erkek işi.
Ee, genelde öyle yazar.
Evet. Maalesef öyle yazıyor. Niye öyle yazıyor?
<laughs> Öyle yazar ya.
Yazmasın.
Gerçekten şu anda kullandığın araba biraz senin ilk başlangıç hızlı araba için biraz sert bir araba oldu.
<laughs> Değil mi?
Öyle söyleyebilirim. İnşallah bundan sonra da YouTube kanalının için de sana tekrar başarılar dilerim bundan sonraki videolarında.
Çok teşekkür ederim.
Umarım bundan sonra da senin için çok daha iyi olur. Biz çok eskiden hani bu YouTube'da uğraştığımızdan YouTuber kelimesi yoktu bizim <laughs> zamanımızda. Şimdi <laughs> buralar dutluktu.
Yoktu değil mi? Ne vardı sizde?
<laughs> YouTube'a video atıyorduk.
<laughs> Çok iyi.
Yani iki bin altı yılından beri video atıyoruz biz.
Aynen öyle.
O yüzden yani gerçekten çok mutlu oluyorum ki gerçekten çok fazla içerik olması iyi içerik olması anlamına gelmiyor.
Öyle.
Sizlerin gibi YouTube'da böyle buna benzer içerikler üreten kişilere ihtiyacı var diyebilirim.
Ben de senin gibi böyle bu işe gerçekten gönül vermiş, gerçekten arabacı. Hem karakteriyle bence sen çok iyi bir örneksin.
Çok teşekkür ederim.
Ben de zaten uzun zamandır takip ediyorum ve seviyorum içeriklerini de, senin karakterini de vesaire.
Estağfurullah.
Bize örnek olduğunuz için de ben de sana teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.
Ne güzel böyle birbirimize iltifat ede ede.
Yani ya birbirimizi ağırladık. Körler sağırlar birbirini ağırlar mı?
Ne güzel iki YouTuber. Aynen öyle.
<laughs> Burada biraz da anlatım da çok önemli. Biz böyle arabalar sadece hazırlıyor olmamız, insanlara duyurmak anlamında da sizin gibi değerli YouTuber arkadaşlarım sağ olsunlar gelip devamlı garajımızı çekiyorlar.
Evet.
Hazırladığımız arabalar merak eden insanlara iyi bir şekilde aktarmaya çalışıyor.
Çok güzel şeyler var bu arada. Çok güzel makineler var. Tekrar söylüyorum. İlk başı sardırıp da geçenler için <laughs> M M Power'daki araçları zaten birçoğunuz biliyorsunuz diye düşünüyorum.
<laughs>
Bilmeyenler varsa lütfen bir incelesinler. Bana şey dedin ya sen hani, dükkan senin mi dedin?
Evet.
Tekrar bir duyalım herkesin önünde.
<laughs>
Dükkan senin dedi. O yüzden ben de dedim ki yani hani hepsini gönül ister ki kanalımda ağırlayayım.
Tabii inşallah. Yani tüm takipçilerin inşallah herkesin sevdiği bir de favori arabası var herkesin.
Çok mutlu olurum. Aynen. Şuna geleceğim işte, yani hani sizin en çok görmek istediğiniz araç hangisi ise lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Bir sonraki içeriğimizde onunla yapalım. Ne güzel olur değil mi?
Tabii süper olur.
Şöyle bir gazlasak önümüz açık mı?
Vallahi bir ses duyarız. Biraz debriyajımız yavaş geçti ama olsun.
<laughs> Olsun o kadar da. Evet, uçuyoruz şu anda. Korkuyor musun?
Yo.
Emin misin?
Ben çok böyle gerilmem ya. Bir de sen o güveni verdin bana.
Gerilme ya, ne olacak? Oo, süper. Çok mutlu oldum.
<laughs>
Bu arada gazlamamız da böyle güzel kulaklarımızın pasını sildiğine göre şurada bir şey görüyorum. Bunun detayına da birazcık girmeni istiyorum.
Bu özel üretim etiketi bizim sıfırdan hazırladığımız araçların hepsinde yer alır. Kendi imzam var üstünde. Arabanın motor numarası.
Ne kadar özel bir şey ya.
Evet, şase numarası ve biz hangi yılda bu arabayı yaptığımızı yazıyor. Diyor ki burada Almanya'da bin dokuz yüz doksan yılında üretildi ama tekrar M M Power'ın özel renk tasarımı ve işte E kırk altı M üç motoru, şanzımanı, işte diğer içindeki bilgiler yer alıyor. Bunlarla beraber iki bin on altı ve iki bin on yedi yılında tekrar tasarlanıp üretildi diyor burada.
Gerçekten çok orijinal fikirlerin zaten var ama bunu da böyle canlı canlı görüp bilmiyordum. Ben dikkat etmemiştim başka videolarında.
Evet.
Evet.
Ya bu diyorum ya, bu biraz daha çoğu kişi yeni görüyor bunları ama çok eski bir geleneğim benim bu. Yaptığımız arabalara hepsine bunu yapıyorum çünkü biz arabaları orijinal şekilde toplamıyoruz.
Aynen öyle.
Baya böyle her şeyini söküp en baştan yapıp gerçekten çok da sağdan çıkıyorum.
Tabii tabii sıfırdan. Buradan çıkabiliriz. Bu arada ben sana söylemeyi unuttum. Çıkabilirsin aynen. Çok kemikli, dikkat ediyor musun?
Çok iyi. Şöyle bir virajda şöyle bir döne döne geçmek isterdim ama çok da yaramazlık yapmayalım.
Yani tane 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 attığında. <laughs> Yan yan. <laughs>
Bir de çok fazla araç yere yakın. O da beni böyle çok korkutuyor.
Evet. E,
Kayseri'de olduğumuz için şu anda yolları ben bilmiyorum.
evet.
Ankara'da olsa çukurları say desem bana sayarım.
Hepsini biliyorsun değil mi sen?
Özellikle Şaşmaz ve çevresinde biliyorsun ben her zaman oradayım.
<laughs> Özge'ye de biz Özge'ye de aynen Şaşmaz'da tanıştık.
Senle de orada tanışmıştık.
<laughs> Yani Şaşmaz evimiz.
Aynen öyle. Benim için güzel bir tanışmaydı. Çünkü Ankara Türkiye'nin başkenti ise Ankara'nın başkenti de bana göre Şaşmaz'dır.
Evet, kalbi.
Aynen. Senle de Ankara'nın kalbinde tanışmış olmuştuk.
Evet.
Gerçekten oradaki yolları biliyorum ama burada hani nerede ne var arabaya zarar vermek istemem.
Yollar bizim Kayseri'de genelde düzgün zaten. Bayağı düzgün.
Hı hı. Evet, yollarınız bayağı iyi.
Ee, o iyiliği var.
Bu arada şey yani hani diyorum ya ilk kez kullandım falan ama kullanımı efsane güzel ve çok performansı böyle hissettirerek zaten bir E otuz kullanıyorsunuz ama her zaman dediğimiz gibi sıradan E otuzlardan değil, bu motor uyumu inanılmaz güzel.
Evet. Bir de E kırk altının altı ileri şanzımanı bu.
Dediğin gibi şanzıman çok iyi.
Mesela bastık biraz önce. Daha beşi bitiremedik yani.
Evet.
altıda da hala gidiyor bu araba. Bir de ben diğer E otuzlarda da hepsinde farklı bir şey var. Biri turbolu mesela, o daha farklı bir güce sahip. Bu atmosferik bir güce sahip.
Hı hı.
Diğeri kendi orijinal motorunda. Yani hiçbiri birbirinin aynısı değil. Hiçbirinde aynı renk kullanılmadı. Hiçbirinde aynı jant kullanılmadı. Ben biraz böyle hastayım bu konularda.
Renkten de biraz, aynen renkten de biraz bahsedelim mi? Şakir Şakir diyoruz ama senin böyle hani dediğin gibi renk kombinasyonların da efsanedir.
Evet. Çok önemli. Benim için çok önemli.
E kırk altıda da öyle. O da çok güzel bir renk.
Aynen.
Onu da tanıtacağız bu arada.
Hepsinin Evet. Hepsinin ayrı bir hikayesi var tabii. Bu özellikle B M W'nin pist isimleri geçen renkler özellikle takip ettiğim renkler. Bu E otuzda var olan bir renk değil normalde. Biraz da ben hani diğer E otuzlardan ayırsın benim arabamı gibisinden böyle arabalar yaptım. İşte farları, stopları da o renk kombinasyonunun içinde bir dahil bir parça.
Çok güzel olmuş ama.
Jantlar da buna dahil tabii. İşte diğer E otuz Estoril mavi. O tabii çok eski yıllarda yaptığım bir arabaydı.
Hı hı.
iki bin sekiz yılında yapmıştım onu. Takipçilerimize soruyoruz biz işte o Mint Green, o Twilight Purple, E kırk altı M üç.
Hı hı.
Bunlar yapım aşamaları biz yaparken insanlar videolarını izlediği için. Abi bu renk yap, işte şu renk yap diye herkes önerilerde bulunuyor. Ama e, ben yok.
Yine bildiğini okuyorsun değil mi?
Biz en başta kafamda neyse o en başta proje değiştirmem rengi hiçbir zaman.
Hı hı.
O yüzden de onlar da onu biliyor. Ha diyor ki mesela ben tahmin et, işte hediyeyi kap falan gibi böyle kampanyalar yaptım.
Evet biliyorum.
E kırk altı M üçte elli kişi bildi. <laughs> Rengi tabii onların içinde çekiliş yaptık.
Hadi ya. <laughs>
Yani bizim takipçilerimiz gerçekten, yani onlara selamlar sevgiler. Çok ciddi bu işi ve bizim o işin modasını, tabii modasını böyle çok takip ediyor.
Tabii çok kemik kadro, farkındayım.
O beni acayip mutlu ediyor.
Gerçekten kemik kadrolar.
Hatta ben kızdım böyle canlı. Oğlum bu kadar mı bildiniz dedim yani. <laughs> Çok mutluluk verici yani. O tanımalara, yani buna benzer şeyleri çok güzel.
Tabii ki senin böyle projelerini takip ediyor olman. Ben de artık yavaş yavaş böyle artık bizim de bir buçuk yılı geçti. E, belli bir güzel bir takipçi kitlemiz oldu YouTube için.
Evet, çok güzel.
Instagram zaten aldı başını gitti maşallah diyorum.
Arkadaşlar kanala abone olmayanlar da varsa <laughs> kanala abone olun.
Herkese de buradan teşekkür ediyorum. <laughs> Aynen ya.
Çünkü Özge'ye devam ediyorum ki kanala abone ol niye demiyorsun diyorum. O çok antipatik geliyor bana diyor.
O zaman şöyle söyleyelim. Kanala hala abone olmayanlar varsa abone olursanız çok mutlu oluruz. Dediğim gibi videonun başlarında bunu söylemek her zaman Daha etkileyici olabilir. Evet, var mı başka E otuz ile ilgili bizlerle paylaşmak istediğin şey?
Ya E otuzla ilgili yani ben çok E otuzun gerçekten çok böyle fanatiyim. E otuz hastası bir adamım yani ben aslında. Bazen diyorum ki yetmiş yaşıma gelsem ben hala E otuz alıp toplarım herhalde falan diyorum. Ama çok fazla yurt dışından gelen araba projeleriyle uğraştığım için artık kendim ya vakit olmuyor değil de hani artık kendim üç tane o E otuzumu satmayacağım zaten.
Hı hı. Vakit mi olmuyor?
Onlar duruyor koleksiyonumuzda. Başka da E otuz alıp toplayacak ne zamanım kaldı ne de e, enerjim de kalmadı.
Enerjin mi? Gerek de yok zaten ya.
Buradan tekrar çıkacağız yukarıya.
Tamam. Kayseri'yi de öğrenmiş oluyorum.
Artık Kayserilisin sen.
Aynen. Bir ayağım burada artık.
<laughs> Artık garajdasın <laughs> sürekli.
Dükkan bizim ya. Artık her fırsatta çekime gelirim.
<laughs>
Burada da yollar güzel mi?
Burada dümdüz, aynen böyle dümdüz gidiyor. Bir şu ileride viraj var.
Tamam. Şöyle yolu boş bulmuşken birazcık daha gazlayalım. Oo, kesiciye geldi ama viraja da geldik.
sekiz bin çeviriyor bu araba.
Aynen. Bayağı iyi. Caddeler de bayağı iyi bu arada. Kayseri'ye teşekkür ediyoruz. Şöyle gazlarken de artık söyleyeceklerin bitmez ama video için bittiyse yavaş yavaş bir kapanış konuşması yapalım mı?
Valla e, süper bir videoydu. Tekrar teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Biz bu arada dış Apex, iç Apex giriyoruz. Pistteki gibi kullan. <laughs>
Aynen öyle. Yol çok iyiymiş ya.
Pistte gibi kullanıyor ya arkadaşlar Özge, yemin ediyorum.
Aynen öyle. Ben videodan sonra birazcık daha devam edeceğim bu arada.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum kanalıma konuk olduğun için.
Ben tekrar teşekkür ederim. Ayağına sağlık. İyi ki geldin.
Senin de emeğine sağlık, ağzına sağlık. Dediğim gibi hem insanlığını hem arabacılığını çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok da memnun oldum yani. Öncesinden tanıştık ama ilk videomuz ya, burada söylemiş olayım.
Evet.
İyi ki varsın bu camiada diyoruz.
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
İyi ki ben de varım değil mi?
Aynen. İyi ki varsın.
Benim gibi inşallah bizim de kadınların da bu sektörde sayıları inşallah çoğalır diyerek buradan da güzel bir video.
Sen de iyi ki geldin. <laughs> Ben o yüzden hani çok gerçekten takdir ediyorum. En başta söyledim ya sizlerin böyle şey olması.
Çok teşekkür ederim.
Ama sen tam bir araba tutkunusun.
Evet, çocukluktan beri böyle bizde.
O yüzden e, aynen sen de olması çok güzel oldu. İlk defa bir bayan E otuzu kullanması da bu arabayı düşün yani biz iki bin on altıda yaptık bu arabayı. <laughs> Sana nasip oldu yani.
Aynen öyle. Ne kadar şanslıyım değil mi? Keşke herkes benim kadar Allah'ın sevdiği kulu olsa diyoruz.
Evet. <laughs>
Tekrar kanala hala abone olmayanlar varsa abone olursanız çok mutlu oluruz.
Hemen şuradaki tuştan.
yüz bin plaketinde çünkü gözüm kaldı.
<laughs>
Maazallah bir şey falan olur.
Arkadaşlar yani götürüyordu.
Bana da gelsin de benim de kimsenin, <laughs> aynen öyle, kimsenin plaketinde gözüm kalmasın.
<laughs>
Size zahmet bir abone olursanız çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bu arada videomuzu da tabii ki sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki içeriklerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Selamlar, sevgiler.